O zaman yemeklerimize bir bardak su ve salatayla başlayacağız. Salatalarımızı çok iyi çiğneyeceğiz. Yemekleri iyi çiğnemek çok önemlidir. Diyetisyen Nur Seda Güler ben. Hatem Hastanesi'nde görev yapıyorum. Öncelikle sınava girecek tüm gençlerimize başarılar diliyorum. Geleceğimiz onlar bizim. Yemek yemek kısmında da sınava hazırlanırken eskiden evet çok aşırı bir şekilde okunmuş pirinçler veya okunmuş şekerler götürülüyordu. Hala o gelenekler var mı bilmiyorum ama şeker anlık olarak enerji verir doğru ama bir önceki günden kesinlikle ağır beslenmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem midelerini hem metabolizmalarını yedikleri ağır yemeği sindirerek geçirmekle yormamalılar. Bunun yanı sıra ertesi güne heyecandan hazımsızlık da olabilir. Çünkü stres faktörü beyin bağırsak bariyerini çok zorlayacaktır. Buna bağlı olarak gastrointestinal sistem stres faktöründe en çok etkilenen kısımdır. Yani hani her zaman heyecanlandığımızda ya da üzüldüğümüzde direkt midemize bir ağrı girer, sancı girer. Birçok çocuğumuz zaten sabahları bulantıyla heyecandan, işte stresle ya da karın ağrısıyla uyanabiliyor. Bu yüzden bir önceki günden hafif yiyecekler, daha böyle ızgara tarzı ama balık gibi kırmızı et daha ağır olacaktır. Veya işte zeytinyağlıları yanında yoğurt olarak falan tüketebilirler. Bol su içsinler önceki akşamdan kesinlikle. Sabah uyandıklarında protein ağırlıklı bir kahvaltıyı öneriyorum. Bitkisel protein hem de glikoz olacak şekilde bal, hakiki bal tüketebilirler. Mutlaka kahvaltılarında yumurta ve bal bulunsun. Ekmeklerini tüketirken de yine tam buğday ya da kara buğday ya da siyez ekmeği tüketmeleri onları uzun süreli tokluk sağlayacağı için sınav süresince açlık veya mide kazıntısına girmesinler, öyle bir şey hissetmesinler diye çok iyi olacaktır. Beyaz ekmek biraz daha çabuk acıktırır çünkü. Bunun yanı sıra rafine şeker almak ilk etapta çok doğru değildir. Yani hazır şekerler, şekerli çaylar ya da verilen küçük şekerleri hemen tüketmek anlık olarak bir enerji sağlasa da kan şekeri çabuk yükselip düşerse uyku hali de yapabilir. Bu yüzden daha protein ağırlıklı en az 2-3 yumurtayla bir omlet ve işte bir yemek kaşığı kadar bal, bol su tüketerek, bol yeşillik tüketerek, bir iki dilim de esmer ekmek, işte tam buğday, siyez ekmeği gibi tüketerek sınava girerlerse, tabii sınavla bu sürecin de arası, kahvaltının arasında minimumda 45 dakika olmak koşuluyla. Tabii fındık, badem, ceviz, özellikle ceviz çok iyi olacaktır hafızalarını da zinde tutabilmek için. Ama bunların tuzsuz olması da çok önemli. Sınav esnasında susuzluk yaratmasın, kavrulmuş ya da tuzlu olmamasına özen gösterelim. Çok daha iyi olacaktır bunları tüketmeleri. Sabah, öğle, akşam bir bardak su ve salatayla başlaması. Sabah kısmında söğüş, domates, salatalık, marul, maydanoz yazdığımız şekilde.